Sedat Umran. İlk şiiri bin dokuz yüz kırk üçte Yedi Gün dergisinde yayımlanan Umran, ilk şiir kitabı Meşaleleri bin dokuz yüz kırk dokuzda kendisi yayımladı. bin dokuz yüz yetmişte yayımlanan Leke isimli ikinci şiir kitabı, üzerine en çok konuşulup yazılan eseri oldu. on iki şiir kitabı, on altı çeviri, dört antoloji ve bir deneme kitabı yayımladı. Leke isimli şiir kitabında bir tür eşya sembolizmi geliştirmiş, metafizik unsurlarla modern içerikleri bir araya getirerek farklı bir şiir dili oluşturmuştur. Şiirinde Ahmet Haşim ve Necip Fazıl etkisi görülür. Öyle ki kendisi bu durumu, Şiirde Metafizik Gerçek adlı deneme kitabında, Necip Fazıl olmasaydı, ben de olmazdım, diyerek belirtmiştir. Edebiyat çevrelerinde, Yedi Gün şairleri arasında anılmasının yanı sıra, Leke'nin şairi ya da eşyanın şairi olarak da tanındı. Sevgi Soysal. Sevgi Soysal'ın ilk dönem hikayelerinde varoluşçuluk akımının etkisinde olduğu görülür. Değişim dergisinde yayımlanan bu metinler, sonrasında Tutkulu Perçem adıyla basılmıştır. Bu metinlerde Soysal, gündelik hayatın birey üzerindeki izlenimlerini, izlerini şiirsel bir ifadeyle aktarır. Varlık, mekanda bir mesele olarak sunulur. Bu kitabın ardından yayımlanan Tant Roza, baş kahramanı Tant Roza olan bir kadının hayatının farklı dönemlerinin anlatılmasıyla oluşmuştur. Tant Roza'nın çocukluğundan ölümüne bir kadının olgunlaşma hikayesinin anlatıldığı eserde Sevgi Soysal, yarattığı kahraman ile Türk edebiyatının kendisinden sonra gelen kadın yazar kuşağı üzerinde derin bir etki bırakmıştır. Tant Roza'nın kendi yaşamını kurmak için verili ve dayatılan dünyadan uzaklaşarak kentin olanakları içinde yepyeni bir hayat kurması Türkiye'deki feminist kadın yazını içinde de özel bir yer edinmesini sağlamıştır. Yürümek romanı, bir kadın yazar tarafından kadın ve erkek cinselliğinin cesurca anlatılması açısından önemlidir. Yenişehir'de bir öğle vakti Ankara'nın birçok kahramanının sesine ve düşüncelerine ev sahipliği yapar. Yenişehir'de bir öğle vaktinde devrilecek kavağın zaman dilimine odaklanan romanda, birçok karakterin o andaki yaşamlarına kamera tutularak anlatıları ve düşünceleri bir araya getirilir. Sevgi Soysal'ın son romanı Şafak, Adana sürgününden izler taşır. Adana'nın gecekondu mahallelerinden birinde yemeğe davet edilen Oya'nın bu yemek sırasında evin basılması sebebiyle hapishanede geçirdiği bir günü anlatan bu romanda da Soysal'ın diğer eserlerinde olduğu gibi kısa bir zaman dilimi ve birçok karakterin düşüncesi bir arada verilir.
SEVİNÇ ÇOKUM. İstanbul'da doğdu. İstanbul Edebiyat Fakültesi Türkoloji bölümünü bitirdi. İstanbul Amatör Senfoni Orkestrası'nda ikinci kemanlarda çaldı. Bir süre edebiyat öğretmenliği yaptı. Hisar akımı temsilcilerindendir. İlk kitabında insan sevgisi ve hümanizma çizgisindeki sanatçı, zaman içerisinde hikaye ve romanlarında değişimler yaşadı. İnsanın iç yapısındaki derinliklere de yönelen yazar, sanatın sınırları olmayacağını savunarak evrenselliğe ulaşmayı hedefledi. Deli Zamanlar, romanıyla birlikte hikayelerindeki ince gözlemleri, dil özenini ve ironik bakışını romanlarına taşıdı. Türkçeyi en iyi kullanan yazarlardan biri oldu. Eserlerinden bazıları, Hikaye, Eğik Ağaçlar, Bölüşmek, Makina, Derin Yara, Onlardan Kalan, Rosalya Ana Roman, Tren Buradan Geçmiyor, Arada Kalmış Tebessüm, Lacivert Taşı Senaryo, Beyaz Sessiz Bir Zambak, Yeniden Doğmak Anı, İskele Gazinosu. SEYDİ ALİ REİS. Şiirlerinde, Katibi, mahlasını kullanmıştır. Mir, Atül Memali'yi yazmaya Hindistan dönüşünde Bağdat'ta arkadaşlarının ısrarı üzerine başladığı ve İstanbul'da tamamladığı bu eserinde Seydi Ali Reis, Hint kaptanlığına tayininden itibaren edebi ve yarı hikaye tarzında başından geçenleri anlatmıştır. Eserde yazarın uğradığı memleketler, tanıştığı hükümdarlar, gördüğü olaylar, ziyaret ettiği türbeler bir seyahatname vasfı taşıyacak üslupla ele alınmıştır. Kitapta kendi şiirleri yanında başka şairlerin, özellikle Yetim'in deniz seferlerine dair beyitleri de yer almıştır. SÜREYYA BERFE. İlk şiirlerinde ikinci yeni akımının etkisinde kalarak soyutlamalara başvurdu. bin dokuz yüz altmış altıdan sonra ise halk şiirinin yolundan giden yeni bir şiir dili kurma arayışına yöneldi. İlk şiir kitabı olan Gün Ola, bu arayışın ürünüdür. Berfe, bu kitapta Anadolu'nun bir köyünde kısa bir süre tanıklık ettiği bir dili ve dille iç içe gelişmiş olay, durum ve koşulları anlatmayı amaçladı. Şairin bu ses getiren kitabında, Türkmen ve Avşar ağıtlarının, halk ozanlarının, türkülerin ve Nazım Hikmet'in etkileri görülür. Daha sonraki şiirlerinde de halk şiirinin olanaklarından yararlanmayı sürdürdü. ŞEYH GALİP. Asıl adı Mehmet'tir. Şiirlerinde önce Esat, daha sonra ise Galip mahlasını kullanmıştır. Henüz yirmi dört yaşındayken ilk şiirleri divan oluşturacak bir yekün oluşturan sanatçı, bundan iki yıl kadar sonra da Hüsn-ü Aşık'ı yazmıştır. Şeyh Galip, klasik şiirin son büyük temsilcisi kabul edilir. Sebk-i Hindi'nin Türk edebiyatındaki en güçlü temsilcilerinden olan sanatçının şiirleri, güçlü semboller ve zaman zaman çözülmesi zor ifadelerle doludur.
Şeyhülislam Yahya Necati Bey ve Baki tarafından temsil edilen şehir Türkçesini başarıyla devam ettirmiştir. Gazellerinin en belirgin özelliği ilahi aşkı, yoğun ve taşkın bir beşeri aşk gibi başarıyla işlemesidir. Tasavvufi anlatımın yoğun olduğu Sakiname adlı eseri ve divanı vardır.